Evet, altmış dokuzuncu ayet, kelimeler şöyle. Allah'tan korkanlara onların hesabından bir sorumluluk yoktur. Korkanlar ayrı. Peki ancak bir uyarı olur ki belki sakınırlar. İhtimal. Gene bir açık kapı bırakıyor Allah. Ama Allah'tan korkanlara onların hesabından bir sorumluluk yoktur. Yani Allah'tan korkuyor ama zalimlerle beraber oturup kalkıyor zaman zaman. Mecbur kalıyor şu bu vesaire. Hani bir önceki ayette zalimleri terk et diyordu ya. Münasebetsizleri, bencil, enaniyet sahipleri, gururlu kimseleri, makam mevki sevdasında olanları, heveslerinin peşine alkış hevesi, takdir edilme falan hevesleri içinde olan insana zalim diyordu ya. Onlarla mecbur kalındığı zaman Allah'tan korkuyorsa, yani kalbinde kimseye hissettirmeden mahşer sancısını taşıyor ise onlara bir sorumluluk yoktur diyor. Ama sen terk et diyor. Sen onlarla bir arada durma diyor. Ancak bir uyarı olur da belki sakınırlar. Onların hal ve hareketlerinden bir örnek düzgün kelime ve hareket görürler. Olur ki, olur ki biz de bunlar gibi doğru yolu bulalım, gayemizi düzeltelim derler.